Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Gerçekten dün akşamdan itibaren oldukça hareketli bir gündem var. Ama biz dilimiz döndüğünce bilgimiz dahilinde bir şeyleri aktarmaya çalışalım. Şöyle söyleyelim, öncelikle Yusuf Erdoğan transferiyle başlayalım. Oyuncu bu sabah Trabzon'a geldi. Sağlık kontrolünden geçti ve kendisiyle 3,5 yıllık sözleşme imzalanacak. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın talebi doğrultusunda yapılan bir transfer olduğunu belirtelim. Çünkü Abdülkadir Parmak ve Yunus Mallı, özür diliyorum, Abdülkadir Parmak ve Yusuf Sarı takımdan ayrıldı. Yunus Mallı'nın ayrılma ihtimali var ve yerli oyuncu rotasyonunda biraz sıkıntıya girmişti Trabzonspor. Abdullah Avcı yönetim kuruluna Yusuf Erdoğan'ı istediğini söyledi ve Trabzonspor yönetim kurulu da, daha doğrusu transfer komitesi de bu transferi gerçekleştirdi. Çok uzun süren görüşmeler olmadı. Bizde özellikle benle ilgili bazı eleştiriler var. Buna bir cevap da vermek istiyorum şu videonun bu bölümünde. A-Spor yayınında bazı şeyleri bilmemize rağmen söyleyemiyoruz ifadesini kullanmışım. Burada bahsettiğim isim kesinlikle Yusuf Sarı değildi. Bahsettiğim isim Koray Günter'di. Bugün itibariyle Fanatik Gazetesi'nde Safa'da haberini yazdığı için sizinle paylaşmamda bir sakınca yok. Koray Günter Trabzonspor Kulübü gündemini aldı. Onunla ilgili birazdan değineceğim. Ama Yusuf Erdoğan transferiyle ilgili olarak ben zaten 2-3 gün öncesinde bana bu isim geldiğinde hem Yusuf Erdoğan'ın kendisine, hem menajerine, hem Trabzonspor cephesine sordum. Ortak gelen cevap kesinlikle böyle bir transfer ihtimalinin söz konusu olmadığını, gündemde dahi olmadığını söylediler. Bu benim cephemde. Bunun takibinde Hasan araştırdı. O da aynı cevapları aldı. Diğer gazeteci arkadaşlar da araştırdı. Tamamen hepsi aynı cevapları aldı ve dolayısıyla biz de bu kadar çapraz sorgudan sonra Yusuf Erdoğan'la ilgili hep aynı fikre ulaşınca, yani gündemde yok cevabını alınca çok da üstüne gitmedik. Ama dün akşam itibariyle bir taraftar grubu, yanılmıyorsam Trabzonlu gençler olması lazım, paylaşım yaptı. Bir oyuncu sabah Trabzon'a gelecek, karşılamak için havalimanına davetlisiniz ifadesini kullanınca ya acaba kimi alıyoruz, biz de mi atladık diye araştırdık ve bu ismin Yusuf Erdoğan olduğunu öğrendik. Hatta ben olayı daha da net ifade etmek için şöyle söyleyeyim size. Trabzon baskısı gazetelerin daha erken basılır İstanbul baskılarına rağmen. Ben bu transfer gelişmesini gece o kadar geç öğrendim ki Trabzon baskısına Yusuf Erdoğan haberini bile yetiştiremedim. Yani bildiğim kesinlikle bir transfer değildi. Her şeyi bilme ihtimalimiz de söz konusu değil. Dolayısıyla buradaki dengeyi iyi kurmak gerekiyor.
Sonuç olarak insan her şey önce kendisinin aynasıdır. Yani benim gazeteci Yunus Emre Sel olarak kendi niyetimden zerre şüphem yok. Bildiğim, %100 doğrulattığım bir ismi yani kurumuma vermemem zaten etik olarak doğru olmaz. Dolayısıyla böyle bir transfer gelişmesinden haberim yoktu. Bu konuya biraz girmek istedim. Yani çok da uzatıp canınızı da sıkmak istemiyorum ama hani az çok beni tanıyorsanız, inanıyorsanız gerçekten durum bu şekilde. Bunu söyleyeyim. Bilmiyordum. Her şeyi de bilebilme ihtimalim söz konusu değil. Zaten böyle bir ihtimal de yok ama bu şekilde bana güveniyorsanız, ya Yunus Emre Sel biliyordur diyorsanız da Allah razı olsun ama her şeyi bilme ihtimalim de söz konusu değil. Bunu da kabullenmek gerekiyor. Diğer bir konuya gelecek olursak, Edin Visca'nın lisansı bugün itibariyle çıkartıldı bildiğiniz gibi ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı bir karar var. Türkiye Futbol Federasyonu devre aralarında lisans dondurma işleminin uygulanmasını kaldırdı. Böyle bir durumda da Edin Visca veya Kouassi bu tür isimlerin, yani yabancı kontenjanında ek yer açmak gereken isimlerin lisansını çıkartabilmek için sözleşme feshetmek gerekiyor. Bu bir gereklilik, mecburiyet. Bu doğrultuda da Edgar'ın sözleşmesi bugün itibariyle feshedildi. Yani herkes gerçekten çok ciddi bir üzüntü yaşıyor. Çünkü Edgar çok önemli ve çok özel bir oyuncu. Trabzonspor Kulübü resmi internet sitesinden de oyuncu için teşekkür mesajı yayınladı. Çünkü oyuncu şu an itibariyle serbest statüde yer alan bir oyuncu. Şu andan sonra istediği takımla görüşebilme hakkına sahip, bonservisi elinde. Ama Trabzonspor cephesine sorduğumuzda, yani bu oyuncu serbest kaldı, sizin sezon sonu için planlamanız var mı diye. Sezon sonu için teknik direktör Abdullah Avcı'nın talebi doğrultusunda hem Edgar'la hem de Gervinho ile sözleşme yeniden görüşme yapması planlanıyor. Ama bu illa Trabzonspor'u oyuncu kabul edecek veya anlaşılacak anlamına da gelmemeli. Çünkü şu an itibariyle serbest statüde yer alan bir oyuncu. Yani ben de inanılmaz beğeniyorum Edgar'ı ve gerçekten hani biraz üzüldüm bu duruma. Biraz ama mecburiyetten bu işin yapıldığını bilmek gerekiyor. Yani Edin Visca ve Kouassi'nin lisanslarının çıkartılabilmesi için Edgar ve Gervinho'nun sözleşmelerinin feshedilmesi gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun talimatı bu şekilde. Tabii ki oyunculara karşı maddi yükümlülükler de yerine getirildi. Bunu da söyleyelim. Yani Edgar sezon sonuna kadar olan alacağını kendisine ödendi. Gervinho ile de hala Kouassi'nin lisansı çıkartılamadı. Çünkü Gervinho ile de bu pazarlıkların devam ettiğini, maaş pazarlığı yani ödeme pazarlığının devam ettiğini belirtelim. Yine Puaç'la ilgili herhangi bir sorun yok. Çünkü oyuncu 97 doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki bir oyuncu hakkından dolayı işlem yapıldığı için onun lisansı çıkartıldı. Onunla ilgili kontenjanda ek bir yer açmaya gerek kalmıyor. Durumu bu şekilde özetlemek istedim. Gerçekten çok fazla tepki var Edgar konusunda ve haklılar. Çünkü çok çok özel bir oyuncu bence de. Çok uzun zamandır Trabzonspor'un şu stoper, çok kemik bir stoper dediğimiz isimlerden bir tanesi Edgar. Umarım sezon sonunda tekrar masaya oturulur. Yani planlama bu şekilde ve kendisi de bu teklifi sezon sonunda kabul eder. Ama dediğim gibi şu an itibariyle serbest statüde yer alan bir oyuncu. Onu tekrar tekrar belirtmekte fayda var. Diğer Koray Günter konusuna gelecek olursak, Koray Günter'le ilgili hani bir isim biliyorum ama söyleyemiyorum dediğim isim Koray Günter'di. Nedeni de şuydu, çünkü bir dedikodu konusundaydı. Dedikodu noktasındaydı Koray Günter transfer iddiaları ama bugün Fanatik Gazetesi de yazdı. Trabzonspor bu işte sebeplerden dolayı, yani yabancı kontenjanında yer açmak için feshetmek zorunda kaldığı için yine yerli olayına dönmüş durumda ve şu an itibariyle Koray Günter'le bir temas sağlandı. Olur olmaz orasını bilmiyoruz. Çünkü Verona kulübünde çok istikrarlı bir performans ortaya koydu. 16 maçta forma giydi ve ama şöyle de bir detayı söz konusu Koray'ın. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Başım da ağrıyor. Biraz yorgunum gerçekten. O yüzden biraz sendeliyorsam kusura bakmayın. Yani kelimeleri kurmakta. Bir de bayağı yüklenildi bana da. <laughs> Neyse. Sözleşmesinde 4 milyon avroya serbest kalır maddesi yer alıyor Koray Günter'in. O yüzden bu ihtimal dahilinde olan bir transfer gibi gözüküyor. Ne derece resmiyete dökülecek isim bilmiyorum. Orayı takip etmeye devam ediyorum. Onu belirteyim. Diğer noktada yine Samet Akaydın'la ilgili görüşmeler devam ediyor Adana Demirspor Kulübü ile. Adana Demirspor Kulübü oyuncu satmaya sıcak bakmıyor. Bunu bir kez daha tekrarlıyorlar. Yine Kaan Ayhan'la ilgili de ilgi tamamen koparılmış değil. Onu söyleyeyim. Aral Şimşir transferine gelecek olursak Trabzonspor Kulübü Midtjylland Kulübü ile belli bir noktaya kadar gelmiş ve bazı noktalarda prensip anlaşmasına varmıştı. Ama ardından Fiorentina Kulübü oyuncuya ilgi gösterince Danimarka Kulübü bazı rakamları biraz daha artırmak istediğini iletti Trabzonspor'a. Sonuçta bir resmi sözleşme yoktu ortada. Trabzonspor Kulübü de bunu kabul etmeyeceğini, 1,5 milyon avro civarında bir paraya bonservis bedeline bu transferi bitirmek istediğini iletti. Oyuncu menajerinin yaptığı açıklamadan gidecek olursak Trabzonspor'a gelmek istediğini dile getiriyor. Hani ben görüşmedim ama menajeri bu şekilde bir açıklama yaptı. Orayla ilgili süreçte devam ediyor. Gel gelelim maça. Trabzonspor'da Djaniny, Semedo ve Trondsen sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek Sivasspor deplasmanında. Siopis ve Nwakaeme de hasta oldukları için forma giyemeyecekler. Onların da tedavi süreci ve Ayrı takımdan ayrı olduğu süreç devam ediyor. Kulüp bu şekilde açıkladığı için bu şekilde bilgi vermek zorundayız. Yine muhtemel 11'e gelecek olursak özellikle bir tarafta Edin Visca, bir tarafta Nwakaeme'nin olduğu kadroyu ben de sabırsızlıkla bekliyordum ama onun için biraz daha beklemek gerekecek gibi gözüküyor. Şöyle bir muhtemel 11 bekliyoruz. Trabzonspor kaleci Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Hüseyin Denswil ikilisi, sol bekte İsmail Köybaşı ama oraya bir parantez açacağım. Orta sahada Dorukhan Hamşik, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Abdülkadir Ömür, solda Visca, ileride Cornelius. O kanatlardaki isimler yer değiştirebilir. Puaç antrenmanın bir bölümünde ilk 11'de taktik antrenmanda denendi. Onun da başlaması çok büyük sürpriz olmaz. Hugo da sakatlığını atlattı. Ama Abdullah Avcı genellikle sakatlıktan çıkan isimlere ilk 11'de görev vermediği için Denswil'i muhtemelen 11'de saydık. Bugünlük de bu videoyu burada sonlandıralım. Yusuf Erdoğan'ın geliş görüntüleri de videonun devamında olacak. Dileyen olursa onları da izlerler. Biraz enerjimiz düşük oldu ama bu seferlik de böyle olsun. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.
Neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin?
Hasan açır mısın?
Öncelikle çok mutluyum. Tekrar evime geri döndüğüm için. 4 yıl önce, 5 yıl önce buradan veda ederken hayal kırıklıkları ve gözyaşlarıyla ayrılmıştım. Aynı şeyleri bugün sevinç gözyaşları olarak geri alıyorum. Çok şey kazanmış, tecrübe edinmiş Yusuf Erdoğan olarak geliyorum Trabzon'a. Bu şampiyonluk kadrosunda olmak benim için bir hayaldi. Çok mutluyum. İnşallah bu kadroda olmayı bana şans veren hocama, başkanlarıma çok teşekkür ederim. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Şimdi teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler Yusuf.
Sağ olun.
Ve Trabzonspor'un yeni transferi Yusuf Erdoğan da düşüncelerini aktarmış.
Yusuf hoş geldin Yusuf. Hoş geldin. Kardeşim hoş geldin.